Muğla Türk. Sayın Valim hoş geldiniz öncelikle.
Kolay gelsin.
O zamanki Karadeniz merkezine yürüyelim dedi ama. Bakanlığımız, sivil toplum, belediyelerimiz.
Kuruluş durumundaki ne noktasında? Yani kurulumu nedir şu anda?
Şimdi şöyle, bunun için bir irade birliği ortaya konuldu. Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız, Seydikemer Belediye'miz, Seydikemer Süt Birliği, Fethiye ve Seydikemer Süt Birliği Başkanlığımız, Kaymakamlığımız ve Sayın Valimizin göreve gelir gelmez derhal başlatın gidin. Akabinde Sayın Bakanım burada Seydikemer'de bir toplantı yaptık. Siz de hatta telefonla bağlandınız. Bakanlığımız Tarım Reformu Genel Müdürlüğü'nden TDİ OSB Tarıma Dayalı İşletme Organize Sanayi Bölgeleri Daire Başkanımız geldi. Heyetle birlikte yeri gezdik. Daire Başkanlığımız da yeri çok uygun buldu, mükemmel buldu. Akabinde hemen Sayın Valimizle valilikte bir toplantı yapıldı. Paydaşlarımızla Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü, Orman Bölge Müdürlüğü, Kadastro, Milli Emlak. Sayın Valim talimat verdi. Süratle bu işleri halledin.
Yazın gölü var zaten, öbür
Sınırımızı.
Tamam, geçelim oraya.
tarafı göl efendim bunun.
Evet.
Geçelim Sayın Bakanım.
Evet.
Ben buraya gezdim, biliyorum. Biliyor musunuz? Şöyle bir kısaca bir bilgi verirseniz. Biliyorum tabii nerede ne yapıyoruz sen?
Devletimizin gücüyle, bakanlığımızın gücüyle, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in, beyefendinin verdiği desteklerle hak ettiği yere getirmek için el ele, kol kola, omuz omuza çalışıyoruz. Bugünkü ziyaretimizin en önemli şeyi, Sayın Bakan Yardımcımızı programından çıkardık. Hakkınızı helal edin. Tatil için buradaydı ama Muğla için de çok önemli, Seydikemer ve Fethiye için de çok önemli olan Seydikemer Tarıma Dayalı İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Süt Sığırcılığı İşletme Tesisi için yer tespitinde bulunmuştuk daha önce bakanlığımız bürokratlarınca. Bugün aynı yeri Sayın Bakan Yardımcımız, Sayın İl Başkanımız ve Sayın Valimiz de görevine yeni başlayan, bu arada Sayın Kaymakamımıza da hoş geldin diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Yeri hep birlikte paydaşlarımızla dolaştık. Seydikemer için önünü açacak önemli bir yatırım. Tekrar buradan o yatırıma el birliğiyle, güç birliğiyle, hiçbir şeyden çekinmeden omuz omuza destek vereceğinize olan inancımız tam. Devletimiz de yanımızda, siyaset grubu da sonuna kadar yanımızda, belediyemiz de yanımızda, bunu başaracağız. İkinci ayağımız Su ürünleri yetiştiricilik tesislerimiz alabalık. Şu anda 20.500 ton kapasiteyle ilimiz Türkiye'nin birinci sıraya geldik mi? Evet, birinci sıradayız alabalıkta da ve deniz kültür balıkçılığı yetiştiriciliğinde de %65'lik rakamla Türkiye birincisiyiz. Tabii ki hayvancılık, süt işleme tesisimizde üreteceğimiz kendi ürünlerimizi de yurt içine yurt dışına pazarlayarak Muğla tarımına da önderlik edeceğiz. İnşallah ülkemiz tarımına da önderlik edeceğiz. Seydikemer İlçe Tarım Müdürlüğü, biz şey istemiyoruz. Köşk möşk istemiyoruz. Sadece Seydikemer'e yakışan arkadaşlarımızın size daha kaliteli bir hizmet verebilmesi için, yani biliyorsunuz orada ikinci kat, üçüncü kat işleriniz için oraya çıkıyorsunuz. Bir seferberlik başlatalım istiyoruz bu konuda. Hem sivil toplum kuruluşlarımızdan hem yatırımcılarımızdan, bölgeye yatırım yapanlardan bu konuda da desteğinize alabalık yetiştiricilerinden, herkesten gücü oranında destek talep ediyoruz. Seydikemer İlçe Müdürlüğümüzü o Seydikemer'e yakışmayan binadan kurtaralım istiyoruz.
İl müdürlerimiz, basınımızın değerli temsilcileri, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım. Bugün il müdürümüzün söylediği gibi Muğla'mız için, Seydikemer için güzel bir gün. İnşallah geleceğe güzel hizmetler verecek tarıma dayalı organize sanayi bölgemizi Sayın Valimizin de katılımıyla hep beraber yerinde gördük. Daha önceden bahsetmişti il müdürümüz ama yerinde görme imkanını bugün bulduk. Orada da inşallah süt üretimi ve sütle birlikte süt ürünleri entegre bir şekilde üretimi yapıp inşallah ihraç edebileceğimiz güzel bir tesis olacak. Bakanlığımız olarak biz bu konuda elimizden gelen her türlü desteği vereceğiz. İkinci olarak da buradayız, Seydikemer'de. Daha önceki yıllarda ben Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nde çalışırken buraya gelmiştim ama çok uzun yıllar önce. Fakat bu kadar tabii üretim noktasında değildi. Yani füme balık üretimi noktasında değildi. Sadece alabalık üretim tesisiydi o zamanlar.
Evet.
Bugün için bunu ihraç edebildiğimiz ve Türkiye'de de ilk sıralarda yer alan bir alabalık üretim tesisi olmasından dolayı da büyük memnuniyet duydum. Emeği geçen herkesi tebrik ederim. Seydikemer ilçemiz Muğla'mızın gerçekten güzel bir ilçesi. Geleceği ak, Geleceğe parlak bir ilçemiz. Aslında hakkı altında Muğla ilimiz. Hem tarımıyla hem sanayisiyle, tarıma dayalı sanayi daha doğrusu, turizmiyle, maden kaynaklarıyla, eğer birçok zenginliğiyle güzel bir ilimiz. İnşallah biz de devletin Tarım Orman Bakanlığı olarak bu ilimizi daha iyi noktaya taşıma noktasında elimizden geleni yapacağız. Bu tesisler Muğla'mıza, ülkemize, milletimize hayırlı olsun. Hepinizi tekrar bu tesislerin hayırlı olması dileğiyle sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ondan sonra bunlar çarpılıyor, fagositini tutuyor, gevşeklik oluşuyor. Sonra temizlensin, oluyor. Fakat burada bir daha oluyor. Bir daha oluyor. Bunlar beyazlayanlar oluyor. Beyazladığı zaman ölüyor. Onlar teker teker bırakıyor. Ondan sonra da şu şekilde. Muzun karşılama oranımız kaç?
Efendim?
Karşılama oranımız 60'ta mıyız?
%60.
Evet. Yüzde
Kurulumdan sonra bir yıl içerisinde ürün alıyoruz. Bir yılda geliyor. Bir ağaç bir yılda meyveye geliyor. Buradan kesiyoruz bunu bu şekilde.
Bakar mısın şu güzelliğine?
Şu dibinden gelen fisil o ürünü alıyoruz seneye.
Bu o ürün de olacak.
Bunları dibinden hepsini temizliyoruz. Onun baldızı var.
Aroması da çok güzel oluyor.
Onların hepsini alıyoruz, çıkartıyoruz. Seneye o üründen alıyoruz. Bu ağaç komple su. Yani herhangi bir şey yok yani. Kütük gibi değil, kalmıyor.
Yani kestikten sonra tekrar kendisi mi büyüyor?
Büyümüyor. İçinden çekiyor suyu. Sayın Bakanım, bu sera özel bir üretim seradır. Üstü çift kat naylondur. Ortasında boşluk var. Bakın içerisi şu an serin, dikkat ettiyseniz dışarıya göre.
Kardeşiz.
Normalde sera deyince içerisi 60-70 derece sanar millet. Bu kışında aynı şekilde koruma görevi yapıyor. Soğuk havayı dışarıdan gelmesini engelliyor basmasına.
Şişmedir yani.
Arasında boşluk var. Şu kadar bir boşluk var. Bir tarım bölgemiz de var bizim.
Suyu nereden alıyorsunuz? Yeraltı suyu mu?
Yeraltı suyu sondaj suyu.
Suyla
Suyumuzun olduğu ortaya çıkıyor yani şişkinliği ortaya çıkıyor.
Sıra sıra ne kadar hoş.
Bu zamanlar açıyor, komplesi şişkinliği ortaya çıkıyor.
Evvel oraları da nasıl bir yatırım yaptınız? Sayın Bakanım, buraya nasıl bir yatırım yaptınız?